Ali bin Muhammed Es-Semer'in vefatı ve özel vekilliğin sonu. İmam Mehdi Aleyhisselam'ın son özel vekili Ebul Hasan Ali bin Muhammed Es-Semer'in vefat zamanı yaklaştığında kendisine vekilliği kime vasiyet edeceksin diye soruldu. Bunun üzerine hazır bulunanlara İmam Mehdi Aleyhisselam'dan yanında bulunan bir mektubu gösterdi. Mektupta şöyle yazıyordu. Bismillahirrahmanirrahim. Ey Ali bin Muhammed Es-Semeri! Allah kardeşlerinin senin matemindeki ecirlerini büyük kılsın ki sen önümüzdeki altı gün içinde vefat edeceksin. Öyleyse ölüme hazırlan ve senden sonra yerine geçecek kimseye vasiyette bulunma. Zira gaybeti kübra gerçekleşmiştir. Allahu Teala'nın izni olmadıkça bir zuhur yoktur ve bu uzun bir süre kalplerin katılaşması ve yeryüzünün zulümle dolmasının ardından gerçekleşecektir. Yakında Şiilerimin yanına gelip beni gördüğünü iddia edenler olacaktır. Bilin ki Süfyani'nin çıkışından ve semavi çığlıktan önce beni gördüğünü iddia eden herkes yalancı ve iftiracıdır. Bu mektup İslam'da önemli bir dönüm noktası olup küçük gaybetin gaybeti suğra sonunu ve büyük gaybetin gaybeti kübra başlangıcını işaret etmektedir. Mektup, İmam ile takipçileri arasında doğrudan iletişim veya özel vekilliğin onun zuhuruna kadar olmayacağını açıkça belirtir. Bu zuhur belirli işaretler ve koşullarla ilişkilidir. Özellikle Süfyani'nin zuhuru ve semavi çığlık gibi işaretlerden önce imamı gördüğünü iddia eden yalancılara karşı yapılan uyarı, ilahi zamanlamayı beklemenin önemini vurgular.